Saatlerdir odasında oturuyor.
Ee, kız artık büyüdü, olur böyle şeyler.
Çocuğa bizim telefonu vermiş. Bir kere konuştular.
Eve de getirdi çocuğu.
Oo, Halil çıldırmıştır.
Hmm.
Fazla gidemedi üzerine. Gene kaçar diye korkuyor.
Sabriye! Kız Sabriye!
Ha? İtihan çomağı hazırla demişler. Biz kalkalım.
O otur abla be.
Otur ya karıcığım, keyfimi bozma.
Keyif eşekte olur.
Estağfurullah.
Hoş geldin Halil.
Hoş bulduk. Oo, ev istilaya uğramış.
Selam versene Halil.
Doğru ya, çok uzaktan geliyorlar. Neredeyse yıllardır görmedik yüzlerini.
Hı, senin yüzünü görmeye meraklı değilim.
Karım doğru söylüyor.
Aman un çuvalı. Yerken konuşma, boğulursun ha.
Gözüm mü kaldı?
Yok ya, afiyet olsun ya. Ha, ne diyeceğim? Gelirken bohçacı Melahat'ı gördüm. Seni şeyinden, yanaklarından öpüyor.
O kimmiş be?
Ne bileyim, kocana sor ya.
Söyle Süleyman, kim o bohçacı Melahat?
Ne bileyim.